Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakub'un Rabbi olan Allah'ım! Ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbim! Güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane melik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun elçisidir. Ya Rabbi, ey Rabbim, ey Hay, diri olan Rabbim ve ey Kayyum, kaim olan Rabbim, ey Celal ve ikram sahibi, ey büyük olan arşın sahibi, senden beni helal ve hoş bir rızık ile rızıklandırmanı istiyorum. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi.